Şehit kimdir? Kur'an'ı bir kavramdır şehit. Ne diyor Cenab-ı Hak Kur'an'da? Allah yolunda, Allah'ın ismini yüceltme uğrunda ölenler şehittir. Yani laiklik, Kemalizm uğrunda ölen şehit değildir. Yani o da o sistemin kahramanı olabilir. O sistemin bir ölüsüdür, kahraman bir ölüsüdür. Ama şehitlik kavramı laik sistem tarafından kullanılmaması lazım. Çünkü laik sistem dini devlet işlerine karıştıramaz.
Yani PKK mücadelesinde ölenleri şehit olarak kabul etmiyor.
Hiçbirisi şehit değildir. Ne PKK'lılar ne diğerleri. Neden değildir? Çünkü laik sistem dinden soyutlanmış bir sistemdir. Dinin bir kavramını kendi ölülerine uyguladığı zaman aslında laiklikle bağdaşmaz. Laik olan bir insan kendi kavramlarını kendisi üretecek. Kur'an'ın kavramını kullanmayacak.
Hayır, yani şu anda Güneydoğu'da ölen askerleri şehit kabul etmiyorsunuz.
Evet. Ben diyorum ki bakın, İslam, Kur'an değil mi şehitlik kavramını ortaya koyan? Evet. Kur'an'a bakalım. Yani TC devletinin matbaalarında basılan Kur'an'a bakalım. Diyor ki Allah yolunda ölenler. Allah'ın dinini egemen kılmak için ölenler. Şimdi edilip İslam şeriatını isteyenler hapislere tıkılacak. Böyle diyen bir ordu içerisinde savaşıp ölen de o ordunun değerlerine göre o ordunun dini, laikliği, kimliği, ideolojisi onu nereye oturtuyorsa kendisi bilir. Ama Kur'an oraya girmez. Çünkü onlar Kur'an'ı istemiyor ki. Kur'an'ın hayat modelini istiyorlarsa o zaman şehittirler. Kim ki Kur'an'ın hayat modelini hayata hakim kılıyorsa, onu hakim kılmak için savaşıyorsa o şehittir. Kim ki Allah'ın hükümlerini bir toprakta egemen kılmak istiyorsa ve onun için ölüyorsa o şehittir. Kim olursa olsun ben ayrım yapmıyorum. Peki ben kavmiyetçiliği küfür olarak nitelendiriyorum. PKK bir küfür şeyidir, örgütüdür. Yani sosyalisttir. Yani laiktir. Yani ulusalcıdır. Tıpkı TC devleti gibi. İkisi de aynı ideolojik kardeştirler.
Yani eşdeğer demek istiyorsunuz.
İdeolojik olarak eşittirler. Neden ikisi de laiktir? Zulümleri bakımından farklı olabilir. Onun zulmüyle bunun zulmü farklı olabilir. Ben o yönden almıyorum. İdeoloji olarak aynıdırlar ve ben ikisini de benimsemiyorum. Yani laiktir. İnsanlar, toplum ona layık olduğu sürece o devam edecek. Ne zaman ki insanlar özündekini değiştirirse Cenab-ı Hak biliyorsunuz vaat ediyor. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum kendi özündekini değiştirmedikçe Allah o toplumun durumunu değiştirmez. Çok açık ve net olarak ortaya koyduğumuz şudur. Kur'an'ın mesajı, Resulullah'ın örnekliği. Bizi tek bağlayan budur. Bunun için karşılığında idam edilmek varsa ben idam edilmeye razıyım. Allah benim canımı Allah'ın ve Resulullah'ın yolunda alsın. Buna razıyım. Ama kimse bana bir başka çamur atmaya kalkmasın. Beni bundan dolayı insanlar suçlayabilir, suçlasınlar. Desinler ki bana sen şeriatçısın. Evet elhamdülillah. Desinler ki sen ümmetçisin. Evet elhamdülillah. Desinler ki sen Kur'an ve sünnete egemen kılmak istiyorsun. Laikliği ve Atatürkçülüğü benimsemiyorsun. Elhamdülillah öyleyim. Karşılığında ne bedel ödemek gerekiyorsa onu ödemeye de şerefle hazırım. Onu ödemeye de şerefle hazırım.